Aşı olan birisinin bentoniti kullanması doğru olur mu? Eğer virüsleri atıyorsa aşıyla alınan virüsü de atar mı?
Hayır, çünkü bir kere gelen aşı ölü virüs aşısı değil mi? Şey olan klasik aşı, mesela Sinovac aşısı ölü virüs. Orada canlı virüs yok. Diğeri mRNA aşısı zaten vücuda kendisi ürettiriyor. O taklit virüsü yani, o gerçek virüs değil ki. Virüsün genomlarını ile mesaj göndererek DNA'ya oradan bir virüs ürettiriyor. O virüs normal virüs değil yani. Hiçbir zaman atmaz. Bakın ben size bir şey söyledim. Yani işin özü burada aslında yani. Aşının ömrü bir ömrü var değil mi? 5 ay, 3 ay, 6 ay. Yani aşı olduğunuz zaman size etki, iki aşı oluyorsunuz. Ondan sonra en fazla 3 ay, 4 ay etki ediyor. Hani bir buçuk yıl, 2 yıl etki eden bir aşı değil bu yani. Bir de aşı mutasyonlara karşı etkili değil. Ne söylenirse söylensin. Bakın bu virüsün 40 bin genomu var. 40 bin. Bu ne demek biliyor musunuz? 40 bin protein dizilişi var demek. 40 bin protein dizilişinde bir protein başka bir yere atladığı zaman o genom değişiyor. Başka bir virüs oluyor. İşte mutasyon dediğimiz olay gerçekleşiyor. Bentonitin mutasyonla hiçbir alakası yok. Mutasyon ilgilendirmiyor. Yüzey yükü pozitifse ki %95-96 böyle. Bentonit gidip onu yapışıp alıyor. Bentonit benim şahsi kanaatim şu, aşıdan daha etkili bir madde. Keşke bu bilgilerimizi biz çok daha bağımsız platformlarda karşımızda bu işi reddini yapan bilim adamları da olmak şartıyla tartışabilsek. Bak ben bugün televizyonlara ne söylüyorum biliyor musunuz? Diyorum ki benim oraya çıkıp bentoniti anlatmam önemli değil. Anlatırım. Her yerde, her platformda anlatırım. Bana karşıma bu işin aksini savunan insanlar getirin. Akademisyenler, hocalar, doktorlar, profesörler getirin. Onlarla tartışalım. Bakalım bizim bildiklerimizi biliyorlar mı? Ben söylediğim her cümlenin altını bilimsel bir çalışmayla destekliyorum. Bentonitin içine zehir atıp içiyorsunuz. Bentonit zehirlemiyor sizi. Zehirleniyorsunuz, bentonit içiyorsunuz, doktora gitmeden kurtuluyorsunuz. Yani böyle bir maddenin üstün bir tarafı olmalı yani. Virüsü bakteriye bir anda elimine edebiliyor yani. Bunların bir önemi olmalı. İşte o nedenle soru sorarken daha çok bu noktalara gitmek lazım. Aşı olanlar önce bentonit içsin bence. Bentonitin içine zehir atıp içiyorsunuz. Bentonit zehirlemiyor sizi. Zehirleniyorsunuz, bentonit içiyorsunuz, doktora gitmeden kurtuluyorsunuz. Yani böyle bir maddenin üstün bir tarafı olmalı yani. Virüsü bakteriye bir anda elimine edebiliyor yani. Bunların bir önemi olmalı. İşte o nedenle soru sorarken daha çok bu noktalara gitmek lazım. Aşı olanlar önce bentonit içsin bence. Bentonitin içine zehir atıp içiyorsunuz. Bentonit zehirlemiyor sizi. Zehirleniyorsunuz, bentonit içiyorsunuz, doktora gitmeden kurtuluyorsunuz. Yani böyle bir maddenin üstün bir tarafı olmalı yani. Virüsü bakteriye bir anda elimine edebiliyor yani. Bunların bir önemi olmalı. İşte o nedenle soru sorarken daha çok bu noktalara gitmek lazım. Aşı olanlar önce bentonit içsin bence.